Evet arkadaşlar, herkese cümleten tekrardan bir gün arayla motorumla beraberim, aşağıdayım. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler diliyorum öncelikle. Canavarın zaten temizliğini biliyorsunuz. Şimdi de tekerin altını, arka tekerin altını parlatıcıyla sileceğiz. Sarp diye bir marka parlatıcımızla beraberiz. Yanımızda bir adet sünger. Böyle şey gibi esneyebilen mavi sünger, bulaşık süngeri. Egzozumuz burada. Motoru gene sürdük demin. Bağıttıra bağıttıra. Şu anda zaten sıcacık egzoz. Motor bloğumuz da burada. Yaptıklarımız. En sonki videomda zaten bunları bahsetmiştim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar öncelikle burayı şöyle açıyorsunuz. Sprey yerinde off'tan on'a getiriyorsunuz. Bakın. Zaten görünüyordur büyük ihtimalle. Şimdi silelim bakalım altını. Altı da pasparlak olacak. Canavar gibi olacak benim motorum. Canavarlar gibi olacak. Oy maşallah. Canavar canavar. Bu şekilde motorumuza devam. Kaldığımız yerden. Oğlum hayırdır lan, biz her yerdeyiz ha. Biz her daim piyasadayız oğlum. Dikkatinizi çekerim ha. Hah. Yok çıkamıyorsun, yok edemiyorsun, yok yapamıyorsun, yok. İyi çıkamıyorum oğlum, hayırdır. Aha. Bakımlarımıza da devam, motorumuza da devam, her şeyimize devam. Bak. Tekerin haline bak. Buralarını da silelim. Bir daha sıkalım. Bu sefer de tekeri şöyle yapalım bak. Bu da çantamız. Bununla getirdik süngerli sprey şeyini. Aparatını. Sprey kutusunu.
Heh, tamam, böyle iyi. En azından altı biraz daha göründü. Arkadaşlar bak. Bu şekilde siliyoruz. Bakımlı olacak. Benim iki canavarım da. Heh. Süngerleri silelim şöyle bir güzel. Heh. Her zaman piyasadayız oğlum. Dikkatinizi çekerim. Her daim. Allah büyük be. İşte bu böyle devam edecek işte arkadaşlar. Bugün de bu videomda bunu göstermek istedim. Tekere bak. Tekerin parlaklığına bak. Görüyor musun? İlk günkü gibi maşallah. Bu şekilde devam motorumuza. Bu videomda da arka tekerin altını parlattığımı göstermek isterim arkadaşlar. Cillop gibi aynı kuralsız illegal devam. Takipte kalın, izlemeyi unutmayın. Herkese hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Devam.